Beşinci asistini yaptı Yücel Hocam bu maçta e, Emre Kılınç.
Çok doğru, doğru. Evet, e, Marji e, çok kaliteli bir vuruş yaptı. İsterseniz hemen onu da bir gösterelim. Nasıl bir gol atmış. E, hemen golümüze gelelim. İşte e, burada Emre e, çok güzel bir e, yüksek top atıyor. E, ardından e, Marji çok kaliteli bir vuruş yapıyor. Bu arada Onurcan da e, Bodrum'da bir puanda çok önemli isimdi sevgili Orhan. Bodrum, Bodrumspor son on beş dakika çok etkili oynadı.
Evet, evet,
Orada kaleci Onurcan çok etkiliydi. Ama e, Marji öyle bir yere vurdu ki daha birinci dakikada olmadan. Bu çok değerliydi bizim için.
evet,
Ve öne geçtik ve takım kayma kademe hemen e, yerine aldı. Müthiş bir tak, e, takım e, taktik disiplini var. Müthiş bir savunma disiplini var. Ve ben, ben bizim çocuklarda gördüğüm başka bir şey söylemek istiyorum Orhan. Bizim çocuklar her ikili mücadelede ayaktalar. Yani Kayserisporlu oyuncuların hepsi yere düştüler. Bizim takımda e, mü- müthiş bir atletik performans. E, tabii bunda emeği geçen herkese tekrar teşekkür ediyoruz.
evet,
Bakalım. İlk yarıya bir bakalım. İlk yarı analizlerine bir bakalım. E, yüzde altmış altıya otuz dört Kayserispor. Toplam şut ikiye beş. Bir tek burada öndeyiz e, ilk yarıda.
evet.
Birebir isabetli şutlar. Burada da biz gol yaptık. iki yüz beşe doksan iki başarılı paslar. E, pas başarısı yüzde seksen bire yetmiş bir. Kornerler üçe bir. Ortalar on üçe dokuz. Fauller sekize yedi. Yani baktığımızda bütün istatistiklerde e, Kayserispor'da e, alsınlar topu evlerine götürsünler.
Kayserispor, evet. <laughs> Evet hocam.
Alsınlar topu evlerine götürsünler. İşte benim hep söylediğim istatistik senin neyi yaptığını ya da yapmadığını gösteriyor. Ama bunun hiçbir önemi yok. Golün değeri var. Golün anlamı var. İşte bu gol e, gerçekten atılan e, goller, biz artık gol atabiliyoruz ve müthiş savunma yapıyoruz. E, evet e, ortalar var ama e, oralarda oyuncular öyle güzel pozisyon alıyor ki bizim takımın oyuncuları. Herkes yerinde. Pat hemen geriye geliyor. Hop hemen yerine gel. Kayma kademeni yap ve çok çabuk e, oyunu istediğimiz gibi e, domine eden bir takım durumundaydık. E, ben özellikle söyleyeceklerim arasında notlarımda yine bakayım. Evet. İkinci yarıya gol pozisyonu ile başlayan taraf Kayserispor'du. Boğamartel'in üst üste iki dakika, bir dakika içinde iki pozisyonu vardı.
Bir dakika içinde.
E, bu pozisyonlarda, evet, bu pozisyonlarda şans bizde, şans bizden yanaydı.
Evet,
Ama Samsunspor'umuz çok çabuk reaksiyon verebilen oyunculardan kurulu. Biz de Soner'le, Holse'yle gol pozisyonlarına girdik ama onlarda da Onurcan yine o pozisyonlarda etkiliydi.
evet.
Diğerinde de iyi vuramadık. E, Kayserispor takımını e, bal yapmaz e, arı misali düşünüyorum ben. Bütün istatistikler öndeler ancak gol bölgesinde çok etkisizler sevgili Orhan. E, tekrar söyledik. Bizim takımın atletik yapısı, kuvveti çok iyi seviyede. Thomas Hoca ve ekibini kutluyorum. Bizim oyuncularla çarpışanlar hep yerde kaldılar. Bunu yine söylüyorum. E, Reis Hoca yine e, burada bir e, hoca e, Yani hoca nasıl söyleyeyim e, enteresan. E, doğruları yapan hocamız e, Laura ve Dimata'yı kadroya almadı. E, buna rağmen bu isimleri ne aradık, ne de sorduk, ne de aklımıza geçirdik. Yani bir de böyle bir durum var.
Evet.
Yani ya şu da olsaydı demiyoruz artık. Bunu da sağladı e, Reis Hoca.
Evet hocam.
E, ama tekrar üzerinde duracağımız en büyük
Reis Hoca ile ilgili bir bir parantez açmak istiyorum Yücel Hocam. E, takımımızın teknik direktörü Thomas Reis deplasman maçlarındaki performansıyla e, bu sene tarih yazıyor. Alman teknik adam Samsunspor'un başında deplasmanda en yüksek galibiyet yüzdesini yakalayan teknik adam oldu bu zamana kadarki. E, yani e, en yüksek deplasman yüzdesini yakalayan teknik direktör oldu. yüzde altmış üçlük oranla e, dokuz maçta altı galibiyet, bir beraberlik ve iki mağlubiyet aldı. Yaklaşık iki puan ortalamasıyla bu sene e, Thomas Reis Hoca e, deplasmandaki maçlarda gerçekten tarih yazıyor Yücel Hocam.
zaten e, ben buraya notumu almışım Thomas Hoca'yla. Diyor ki e, özellikle kendimin not, notlar olarak bunları aldım. Takım taktik disiplini. Müthiş. on numara. Takımın atletik performansı on numara.
Evet.
Kadro tercihleri on numara. İşte bunların hepsi çok doğru seçimler.
Evet.
E, Thomas Reis e, ama şurada e, hakkını verelim. Bu kulübün e, ekonomik durumu, şu andaki bütün primler, e, yaşananlar, bunlar da Yüksel Başkan en tepede. E, ama yine e, işte Thomas Reis ve ekibini kutluyoruz. Ama çok çok değerli on ikinci adam, yine çok değerli oyuncular. Giren çıkanı aratmıyor sevgili Orhan. E, yerine girenler müthiş, onlar da aynılar.
Evet hocam.
Hiçbir şekilde nasıl söyleyeyim bir saat dişlisi gibi. Eskiden bizim dönemimizde İsviçre saatleri vardı. Şimdi artık yerine e, dijital saatler aldı ama e, biliyorsun böyle çok iyi çalışmaları, zamanında dakik olmalarıydı. İşte e, oyunculara da e, bunu aşılatmış hoca. Söyleyebileceğim benim bu çok değerli bir üç puan. Bundan sonra Thomas Hoca evet e, artık ilk beşi, e, ilk yediyi rahatlıkla söyleyebilir mi? E, bana göre söyler diye düşünüyorum. otuz dokuz ama o hala diyecek ki kırk bir puan, kırk iki puan diyecek. Yani ligde kalma puanı.
Evet, evet.
E, onu da bekliyorum ondan. E, çocuklarımızın, e, Samsunspor'umuzun e, herkesin ayaklarına, kollarına, emeklerine sağlık. Herkesi tebrik ediyorum kardeşim.